Şimdi mesele hem hukuki mesele hem siyasi mesele. Zaten siyasetten bağımsız bir hukuk tartışması yapmıyoruz. Doğal olarak meselenin hem hukuki boyutunu takip etmek gerekiyor hem de siyasi boyutunu takip etmek gerekiyor. Bunlar iç içe geçmiş meseleler. Şimdi meseleyi sadece Erdoğan'ın üçüncü kez aday olup olmama meselesi ve tekrar aday olup olmama meselesinin ötesinde konuşmamız gereken bir fiili rejim var Türkiye'de. Bir anayasasız bir rejim var. Bir hukuksuz rejim var. Bu hukuksuz rejime ses çıkarmadığımız müddetçe bu peyderpey üstümüze daha fazla geliyor. Üstümüze geldikçe bizi daha geri basmaya doğru itiyor. Ve hukuksuzlukla ve baskıyla ve yasa dışı ve gayrimeşru bir biçimde halkın iradesini, eğilimini boğma ve 2023'ü kazanma gibi bir strateji içerisinde AKP. Bütün bu boyutlarıyla görmek lazım ve yeni bir şey de değil AKP'nin bu hukuksuz, bu antidemokratik yaklaşımı. Son dönemlerde attığı adımları biliyoruz. Seçim yasasını değiştirdi, dezenformasyon yasası.
Evet.
Ondan sonra İmamoğlu'na ilişkin yasak kararı, artı HDP'nin kapatma davası gündemde devam ediyor.
Evet.
Bunun öncesinde konuşulmuştur muhtemelen 2017'deki hukuksuzluk, 7 Haziran 1 Kasım tarihinde yaşadıklarımız, 31 Mart seçiminde yaşadıklarımız, bütün bu süreçlere baktığımızda AKP, Erdoğan bunu bir siyaset haline dönüştürmüş vaziyette, bir strateji haline dönüştürmüş vaziyette. Ve burada muhalefet genelde bu yaklaşımlar karşısında 31 Mart hariç oradaki direngenlik, oradaki stratejiye bir karşı koyuş, bir militan kararlılık hariç hep geri bir pozisyonda kaldı. Aman provokasyona gelmeyelim, aman sokağa çıkmayalım, aman işte bugün de aynı şey, aman zaten YSK bunların elinde, ne olacak ki? Yani YSK'ya itiraz etsek ne olacak ki? Yine zaten YSK bunlar lehine karar verecekmiş gibi meseleyi bir tür kabul etme, meseleye bir tür teslim olma gibi bir anlayış söz konusu. Bu anlayış olmaz. Bu anlayışla sandık kazanılmaz. Sandık, sandık günü de kazanılmaz. Sandık bugünden yürütülecek bir...
Tamam, ne yapmaları gerekiyor peki ama Alper Bey?
Yapmaları gereken şu.
Ya öneriniz ne?
Evet, yapmaları gereken şu. Birincisi buna yasal, hukuki manada yapılması gereken itiraz yapılmalı. Bunun altı çizilmeli, bu kayıt altına alınmalı. İki, bütün bu hukuksuzluklara, baskılara karşı Halk devreye sokulmalı. İnsanlar kendi talepleri etrafında mücadeleye davet edilmeli. Barışçıl, kitlesel, demokratik ama kararlı bir sokak çizgisi. Bütün Türkiye mitinglerle, bütün Türkiye yürüyüşlerle baştan aşağı donatılmalı.
Peki.
Bakın bunun sözümü tamamlayayım, bitireyim.
Hı hı.
Bunun mesela en iyi, bunun farkında olan Erdoğan. Bakın dikkat ederseniz Erdoğan bindirme kıtalarla, devletin bütün olanaklarını seferber ederek, memurları zorla sahaya sürerek kitle mitingleri düzenlemeye çalışıyor. Yani kendisini güçlü göstermeye çalışıyor. Şimdi bunları elbette sandıkta yenmek lazım, yeneceğiz. Buna da eminiz ama sandıkta yenmeyi bugünden göstermemiz gerekiyor. Bugün meydanlarla dememiz lazım ki seni sandıkta yeniyoruz ve sen asla ve sakın ola ki bu yenilginin üstüne bir hile hurda yapıp bu yenilginin üstünü örtüp sandıktan çıkacağın gibi gayrimeşru yollara tenezzül etme dedirtecek bir halk seferberliği, bir kitle gücünü ortaya koymamız gerekiyor.
Peki.
Sonuç itibariyle şu aşamada tabii bu boykot meselesi bütün muhalefetin vereceği bir karardır. Vermesi gereken bir karardır. Yani bunun koşulları olgunlaşırsa, yani iktidar partisi bile bile sürekli bir hukuksuzlukla Türkiye'yi seçime götürecekse, bütün alanları bir hukuksuzlukla donatacaksa ve her alanda seçimi kazanma konusunda hile hurda siyasetini peyderpey devam edecekse elbette ki son tahlilde boykot da bir seçim siyaseti haline dönüşebilir. Mesela Tunus'ta bunu halk yaptı. Böyle bir meşruiyet yaratıldıktan sonra, böyle bir zemin yaratıldıktan sonra AKP kendi başına bırakılabilir. Ama bunun şu an koşulları yok. Bunun böyle bir zemini yok. O yüzden bugün boykot üzerinden bir tartışma yapmak siyaseten doğru olmaz.
Evet.
Şimdi burada yapılması gereken nokta şu. Mesele seçim sürecinin kendisini tek başına Erdoğan'ın aday olup olmaması üzerine elbette hapsetmek doğru olmaz. Yani böyle bir siyaset savunulamaz zaten. Bu yapılamaz. Burada mesele şudur. Geçim ve rejim meselesini iç içe ele almaktır. Yani geçim meselesi ve rejim meselesi. Bunlar iç içedir. Yani bunlar birlikte ele alınması gereken meselelerdir. Şimdi burada Erdoğan'ın adaylığı meselesi salt bu mesele üzerinden de tartışılacak bir mesele değil. Bir bütün olarak AKP'nin iktidar süreci 20 yıllık süreç içerisinde özellikle son dönemlerde geliştirdiği hukuksuzluğa karşı, anayasayı bile reddetme anlayışına karşı, aslında bir sivil diktatörlük girişimine ve inşa etme anlayışına karşı bir hak arayışıdır, bir hukuk arayışıdır, bir adalet arayışıdır.
Doğal olarak bunu seçim siyasetinin içerisinde ele almak lazım. AKP hangi konuda iktidar olurken vaat etti? Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar. Bunları kaldıracağız dedi. Bunların üçü de tavan yapmış vaziyette. Doğal olarak muhalefet seçim kampanyasını AKP'nin yoksullaştırıcı politikaları, AKP'nin yolsuzluğu yayan, toplumsallaştıran ve kendi yandaşlarıyla yeni bir zengin tabaka yaratan o yağmacı, talancı özelliklerini elbette teşhir edecek ve yasakları, yani Türkiye bu kadar yasaklı bir ülke haline dönüşmemişti. Bütün bunları teşhir edecek ve bunun karşısında özgür, demokratik bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğini ortaya koyacak. Ya sadece bunu teşhir etmek yetmez. Kurucu bir irade, kurucu bir eksen oluşturmak zorunda.
Evet.
Türkiye'yi nasıl yeniden kuracak? AKP'nin dağıttığı, parçaladığı, çözdüğü, çürüttüğü Türkiye'yi
Evet. Zaten onların da iddiaları o Alper Bey. Şimdi açıklayacakları pazartesi günkü işte yol haritası tam da sizin bu söylediklerinizi içeriyor kendi açılarından. Onlar öyle bir yol izliyorlar. Siz de Emek, Özgürlük, diğer ittifaklar da kendi yol haritanızı koyuyorsunuz.
elbette yani burada zaten evet zaten,
Ama burada yani buradaki meselemiz hani itiraz edilsin ama ne yapılsın? Yani oraya kilitlenelim diye söylüyorum.
ya itiraz edilsin.
Ha.
Evet, somut da şöyle söyleyecek. Yüksek Seçim Kurulu'na bir itiraz etmeye gereksiz yasal hakları, anayasal hakları kullanmayan bir muhalefet olur mu? Yani bundan niye çekiniliyor? Bunun neresi mağduriyet yaratacak ya? Şimdi Erdoğan'ın kendini mağdur ilan ederek mağduriyet üzerinden bir siyaset yapma eşiği çoktan aşıldı.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Mı diyor.
Ya ne mağduriyeti yaşayacak Erdoğan? Yani böyle bir yaklaşımdan hukuk tanımazlığını teşhir etmenin mağduriyeti olur mu? Bakın muhalefet şunu görsün. Artık mağrur bir Erdoğan var. Mağdur bir Erdoğan yok. Mağdur olacağı bütün zeminleri yitirmiş. Bunun edebiyatını yapmış, bunun silahını kurmuş.
Alper Bey, araştırmalarda %40 çıkıyor hala. Buna ne diyorsunuz?
Bunun %40 çıkma nedeninin mağduriyet olduğu gerçekliği mi var? Bu başka bir gerçeklik. Bu muhalefetin işte siyasetsizliğinin sonucu olarak ortaya çıkan bir tablo. Eğer bugün Erdoğan %40'lardaysa bu Erdoğan'ın başarısı olarak düşünebileceğimiz olan bir şey değil. Muhalefetin demek ki Erdoğan'a karşı, daha doğrusu Erdoğan'ın ötesinde kişiselleştirmeyelim. AKP, MHP rejimine karşı, başkanlık rejimine karşı, bu yoksullaştırıcı rejime karşı yeterli, inandırıcı, güçlü bir seçenek olamamasıyla da son derece bağlantılıdır. Yani bunun mağduriyetle filan ilgisi yok. Neyin mağduriyeti? Yani Erdoğan'ın geldiği noktada insanları mağdur etti. Bugün mağdursa Selahattin Demirtaş mağdurdur, Osman Kavala mağdurdur, Ekrem İmamoğlu mağdurdur. Yani burada Erdoğan iktidarı artık zulüm eden bir iktidardır.
Artık çevreyi, kenarı, yoksulu, tırnak içinde yoksul dindarı filan temsil eden bir çizgi değildir. Sermayenin iktidarıdır. Patronların, zenginlerin, kibirlilerin, yani üstenci bir iktidardır artık. Bu her yerde yaşanıyor, her yerde görülüyor. Milleti temsil etmiyor, devleti temsil ediyor artık Erdoğan. Erdoğan artık statükoyu temsil ediyor, değişimi temsil etmiyor. Yani bunun neresinden bir mağduriyet üretecek? Yani bir insan anayasaya karşı çıkıyor, anayasayı tanımıyor. Ben diyor, ben anayasanın üstündeyim diyor. Siz bunu teşhir etmiyorsunuz, siz buna itiraz etmiyorsunuz. Sadece buna değil, yaptığı bütün hukuksuzluklar karşısında şöyle ayağımıza bir bastı mı, şöyle bir hafif ayağa kalkıyoruz. Ondan sonra her şey normalmiş gibi, olağanmış gibi kaldığımız yerden hayata devam ediyoruz. Ekrem İmamoğlu'na verilen o cezadan sonra iki kez Saraçhane'ye gitmemek lazımdı. Bütün Türkiye ayağa kaldırmak lazımdı. Demokratik bir gösteri yaparak bütün Türkiye'de halk kitleleri, bu neye mi yol açar? Seçim böyle kazanılır. Bakın Şirin Hanım, seçim ancak halkın direncini, halkın gücünü, halkın iradesini ortaya koyarak ancak seçimi kazanabiliriz. Bakın adalet yürüyüşü, Gezi'yi söylemeyeyim.
Peki.
Adalet yürüyüşünün kendisi bile 31 Mart seçimini kazanmamızda, 31 Mart 23 Haziran seçimini kazanmamızda önemli bir toplumsal direnç yaratmıştır. Bu dirençlerle biz ancak AKP, MHP iktidarını son seçimlerde yenebildik. Şimdi 14 Mayıs'ta sandıkta tekrar yenebileceksek bu iktidarı ki yeneceğiz ama sandığı bekleyerek değil. Halkı, herkes konuşuyor, halk konuşmuyor. Halkın sesi yok bugün. Kim halkın sesini sokağa taşıyacak? Kim halkın öfkesini sokağa taşıyacak? Kim direnç yaratacak? Şimdi bu tablo şöyle bir hava yaratıyor. Bu adam, bu cumhurbaşkanı, bu rejim gitmez. Bunlar ne yapacaklar, ne edecekler? Yine bu seçimi alacaklar. Bu duyguya teslim olunabilir mi ya? Hayır arkadaş, bunların elbette bir kaybetmeme strateji var ama biz bu stratejiye karşı bu iktidarı alacağız. Hep beraber alacağız. Onun için halkı direnç haline getirmek lazım.
Sokak.
Şöyle bir siyaset olmaz. Bitireyim. Yani biz çıkalım grup toplantılarına konuşalım. Erdoğan'a laf söyleyelim. Oradan iyi laf edelim, iyi edebiyat edelim, vuralım, biz de izleyelim, içimizin yağları erisin. Sandık gelsin, sandığı bekleyelim. Orada bu YSK'yla, bu YSK'nın karşısında da halkın direncini örgütlememiz lazım.
Aha. Peki Alper Bey.
YSK şunu görmeli. Bir saniye bitireyim. Ya niye YSK'yı rahatsız etmiyoruz? YSK yarın öbürsü gün bize dese ki ya siz, ben ne yapayım, siz bana itiraz bile etmediniz dese ne diyeceğiz?
Ya itiraz...
YSK'yı niye zorlamıyoruz? YSK'ya bakın. YSK'ya buradan Çağrı yapmayan, buradan YSK'yı bu hukuksuzluk konusunda tutum almaya çağırmayan bir muhalefet, yarın YSK eliyle ortaya çıkabilecek seçim hileleri konusunda oldu bittiler karşısında da sesini çıkaramayacak bir muhalefet olacaktır. Şimdi söyleyeceğim şu, şimdi Altan Bey cümleleri kurarken sokağa dökülmek, işte bağırmak, çağırmak, yok yıkmak, yakmak. Şimdi biz ne konuşuyoruz ben anlamıyorum yani. Sokağa dökülmek ne demek yani? Niye? Sokağa dökülmek kavramı bir kez bizim lügatımızda yok. Böyle bir şey yok yani. Sokağa dökülmek diye bir kavram olur mu? Kim sokağa dökülüyor? Sokağa çıkılır, örgütlü çıkılır. Sokak demokrasidir. Bugün batıdaki demokrasi, burjuva demokrasisi bile sokakla kazanılmıştır, halkla kazanılmıştır. Yani Altan Bey'in önerdiği bize demokrasi, bir takım bilmişlerin dersine çalışıp, okuyup, tartışıp, halkın önüne çözüm paketleri koyup, bu paketleri dinleyip, dinlemesi üzerine gidip sandıkta oyunu verip tercihini yapıp 5 yıl sonra da bir sonraki seçimleri beklemektir. Böyle ülke sağlanır mı? Burada demokrasi olur mu? Demokrasi buradan yaratılır mı?
Ama öyle demedi Altan Bey.
Buradan kurulur mu?
O daha farklı başka bir şey söyledi. Öyle bir şey söylemedi.
Ya ne söylediğini ben
Muhalefetin, tam
Öyle bir şey
son derece net anladım ya.
tersi muhalefetin çok daha somut önerilerle çıkması gerektiğini söyledi.
söylemedim. Ben diyorum ki
Ya Şirin Hanım, somut öneriler elbette bakın.
dersinizi çalışın, programınızı koyun, halkı ondan sonra bir şeye çağırın.
Somut öneriler elbette çıkmalı. Somut öneriler elbette çıkmalı. Bugün muhalefet halkın hangi taleplerini, bir toplumsal talebini açığa çıkartıp bunu ortaya koyan, zamlara, pahalılığa, işsizliğe karşı onların taleplerini dile getiren mücadele alanları yaratıyor, mitingler yapıyor. Şimdi bunlar olmadan olur mu? Az önce Emin Bey söyledi. Bunu bakın, bunu Bahçeli yapıyor, Erdoğan yapıyor. Bak kitle mobilizasyonunun ne kadar önemli olduğunun farkında.
Her zamanki gibi yine kolaya kaçıyorsunuz, kolaya. Söylemediğim şeyler üzerinden
Ay bir dakika,
Onlar farkında.
gidiyorsunuz.
bir dakika, bir
Onlar
Şeyler.
dakika.
farkında.
Bir dakika.
Biz niye sokaktan söz ettik mi? Hep akla şey geliyor, kırma, dökme geliyor.
Şimdi
Ya
Böyle bir şey söz etmiyoruz ki. Biz,
sokağa çıktığınız her meselede egemenler manipüle etti ve daha kötü bir noktaya getirdi. Gezi dahil, Diyarbakır'daki hendek olayları dahil. Siz
bir dakika.
şimdi ben Hende'yi tartışmıyorum.
sokağı kontrol edemezseniz.
Ben Hende'yi tartışmıyorum.
Tartışma şeyinden çıktı.
Benim tartıştığım nokta şu.
Alper Bey, müsaade edin Alper Bey.
Ya Hende'yi örnek göstermeyin.
Tamam Alper Bey, bir dakika.
Ben evet.
Şimdi yalnız orada bir durum var. Siz muhalefet muhalefet diyorsunuz da siz de muhalefetsiniz.
Evet.
<laughs> Muhalefet derken altılı masayı mı kastediyorsunuz?
Bakın Şirin Hanım. Hayır, kendimizi de kastediyoruz.
Çünkü siz de çıkmadınız.
Bakın Şirin Hanım. Şirin Hanım.
HDP'nin Emek ve Özgürlüğün de bu konuda çıktığını daha görmedik de.
Ben Emek Özgürlük İttifakı'nda değiliz.
Ha biliyorum yani diğerleri de çıkmadı.
Sosyalist Güç Birliği'ndeyim ben. Sol Parti'deyim. Bir dakika ama.
Yani muhalefet çıkmadı diyorsunuz, kendiniz de eleştiriyorsunuz anladım.
Bir dakika. Şimdi Ya kendimizi de eleştiriyoruz ama biz sokağa çıkıyoruz. Şirin Hanım da sizler gösteremiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Halk TV haksızlık yapmak istemem.
Yo, biz her şeyi gösteriyoruz vallahi.
Bir dakika.
En azından bu program açısından her şeyi gösteriyoruz.
Bir dakika. Bir dakika ama lütfen bir saniye. Bir saniye.
Buyurun.
Bir saniye. Bakın Halk TV'yi katmadan söyledim.
Buyurun.
Söyledim. Halk TV'nin hakkını vererek söyledim. O kanala çıktığım için söyledim. Biz 7 Kasım geçen yıl Trabzon gibi bir yerde, AKP'nin en güçlü olduğu yerde, en çok oy aldığı yerde, burada sokağa çıkılmaz, burada halkın içerisine çıkamazsınız, halk sizi boğar, tükürür, yapmayın etmeyin denilen yerde biz Trabzon meydanında 7 Kasım'da 2500 tane insanın, yurttaşın katıldığı bir, hem de adı ne biliyor musun mitingin? Beğenmeyebilirsiniz. Devrimci demokratik bir cumhuriyet için miting yaptık Trabzon'da. Trabzon halkı geldi.
Niye beğenmeyelim?
İfade etti, düşüncesini ifade etti.
<laughs>
Fatsa'da, Ordu'da, AKP'nin en güçlü olduğu yerlerde. Bir ay boyunca orada bütün köyleri gezdik, mahalleleri gezdik, her yeri gezdik.
Hı. Peki.
İnsanlardan bir tane, bir dakika, insanlardan bir tane tepki almadık. İnsanlar mitinge geldi, 2000-3000 kişi ki bizim yani gücümüz belli, nicel gücümüz belli. Biz elimizden geldiği kadar halkı siyasete devreye sokan çabalar içerisindeyiz. Bakın 21 yel yeter gönderelim çalışmalarına başladık biz şimdi. Bursa'da bir merhaba dedik bu işe. Bunu bütün Türkiye'ye yaygınlaştıracağız. Yani şunu söylemiyoruz. Ey muhalefet, niye halkı dirençli kılmak için örgütlü halk muhalefetini geliştiren mitingler yapmıyorsunuz, seslenip kendimiz oturmuyoruz.
Hı.
Kendimiz de kendi gücümüzle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ama biz diyoruz ki birleşik bir güç yaratmak lazım bu iktidarın karşısında.
Hı.
Bugün Türkiye'de iki saf var, iki cephe var tırnak içinde, ne derseniz deyin. Bir, bu rejime yana olanlar, bu rejime karşı olanlar.
Evet.
Şimdi biz bu rejime karşı olanlar olarak, bu rejimi yenmek için olağanüstü bir çaba göstermemiz lazım, birleşik bir çaba göstermemiz lazım ve bize yakışmayan bu rejimi, 21. yüzyılda bize yakışmayan bu rejimi artık yenmemiz lazım. Bunun hep beraber bir gayreti içerisinde olmak lazım.
Şimdi bu...
Şimdi altılı masa, bu altılı masanın meselesi değil ki.
Peki.
Altılı masa kendi dışındaki HDP'de dahil, bakın HDP'de dahil, bizler de dahil, bizim dışımızdaki toplumsal kesimler, çevreler, iri ufaklı inisiyatifler dahil. Neden onlarla bir diyalog kurmaz?
Evet.
Bu sadece altılı masanın meselesi mi? Bu hepimizin meselesi değil mi?
Peki.
Şimdi dönem çok farklı Şirin Hanım. Aynı dönem değil. O dönem iktidar olmaya çalışan ve iktidar olması engellenen, değişik egemen devlet kesimleri içerisinde engellenen bir AKP vardı. Onun mağduriyetini oynadı. O mağduriyeti de verdiler AKP'ye, doğrusunu söylemek gerek. Ama şimdi öyle bir tablo yok ki. Yani ortada devletleşmiş bir AKP var ve bunun baştan aşağı hukuksuzluklarla dolu bir saldırı politikası var, yasak politikası var.
Gayri hukuki politikaları var. Şimdi ikisi aynı şey değil. Doğal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün gidip bu hukuksuzluk karşısında hukuka dayanarak bir itirazda bulunması, bu itirazı dile getirmesi AKP'nin mağduriyet olarak bir kost.
Peki.
Bir de şunu söyleyeyim. Bakın, muhalefet liderleri veya muhalefet yöneticileri konuşurken lütfen şu cümleleri kurmasınlar. Biz Erhan Uslu örneğini verdiniz. Erdoğan'ın mahareti. Yani o kadar maharetli bir insan ki bu. Her şeyi çevirecek, sonunda kendi lehine yazacak gibi olağanüstü bir şeyle vehmediyoruz Erdoğan'a. Yani sanki her yolunu bulacak, maharetli, her şeyi kendi lehine çevirecek.
Hı. Peki.
Şimdi öyle bir tablo yok. Sonuçta ben şöyle tamamlayayım.
Evet.
Seçim süreci bir mücadele sürecidir. Çok boyutludur, çok yönlüdür.
Doğru.
Sadece tek bir talep ve tek bir söz üzerine elbette kurulmaz.
Hı.
İtiraz etmek kadar kurucu bir taleptir, bir kurucu Türkiye projesidir.
Evet. Peki.
Bunları bütünlüklü olarak ele almak lazım.